Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir rurf videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu defa Kaniçen'i test edeceğim. Biliyorsunuz Kaniçen urf moduna bug'lı olarak gelmiş. Ee, sağ olsunlar hazırlayan kişi e, Kaniçen'e yüzde sekiz iyileştirme verecekken yüzde seksen basmış ve yüzde seksen basmasıyla birlikte hem bekleme süresi çok kısa olan bir eşya hem de çok çok fazla can dolduran bir eşya haline gelmiş durumda. Düzeltilecek tabi normal sunuculara geldiğinde bu, yani bu kadar gördüğünüz gibi buff'lı bir şekilde gelmeyecek. Böyle bozuk bir şekilde gelmeyecek. Bunu test etmek istiyorum. Elimde yone var. Bakalım yone ile birlikte ne derece verimli olacağız. İlk eşya olarak dediğim gibi kan içene gideceğim. Ee, ve rakip takımın içerisinde kalmaya çalışacağız. Tabi bu noktada e, menzilli şampiyonları olması dolayısıyla çok da fazla verim alamayabiliriz ama bakalım biz elimizden gelenin en iyisini yapalım. Takım kompumuz da fena değil ki takımda Janna falan da varmış. Çok fazla verim elde ederiz diye düşünüyorum. P B sunucusundayız. Ee, arkadaşlar dört beş Şubat gibi tüm sunuculara gelecekmiş urf modu. E, rurf olarak gelecek rastgele bir mod. Yani şampiyonları siz seçmiyorsunuz. Şampiyonlar sizlere rastgele bir şekilde geliyor. Bunu da hatırlatmasını yapayım. Çok fazla soran insan oluyordu bana. Şöyle şu parçamızı alalım. Hatta dur bir dakika. Direkt ben bununla başlayacağım. Çünkü bizi poklayabilecek, bizi rahatsız edebilecek çok fazla şampiyon var karşıda. P B sunucusunda olduğumuz için maalesef pingimiz yüksek. Janna nereye giderse ben onunla birlikte gitmek istiyorum. Lütfen bota gel diyecektim ki tapa gitti. Neyse yanımıza Senna gelecek. Senna ile birlikte de iş yaparız. Hangisinin beklemesi? on dört saniye mi? Üf, on dört saniye bir tık fazla arkadaşlar. Biz yine Q ile başlayacağız. Ghost'lu, sıçralı oyuncular falan var. Giremeyiz bu çalılara. Biraz geç kaldık. Aa, yine üst koridorda aksiyon vardı aslında. Unutuyorum. P B sunucusunda rurf modunda üst koridorda sürekli bir aksiyon olur. Ee, bu aksiyon da bayağı keyifli olur aslında. Gidebilirim bir tapa. Eğer base atmazsa bu adamlar, ki atmayacaklar gibi de duruyor.
Geçmişi unut. Geçmiş geleceği.
Bana yakın kimse var mı? Bana yardım. Kötü oldu ya bu. Hadi kesersiniz bunu. Adamın sıçrası döndü tabi. Oradan sadece bir hasat mı alabildim? Keşke şu tarafa atlasaydım.
Düşmanın ben değilim.
Ben buradan bir uzaklaşayım. Pingimiz olmasa yine bir şeyler rahat olur ama yüz elli ping çok da böyle rahatsız edici değil. Üf. Pinglere bak ya.
Affetmek basit.
Gerçi bunlar şans eseri geliyor. Adamlar kendileri seçmiyorlar. O yüzden bir şey diyemiyorum ama birazcık tabii sıkıntı olacaktır. Kan içen alamayacaklar. Bu bizim için büyük artı. E, o yüzden biz build konusunda çok daha avantajlıyız yakın menzilli karakterler olarak.
Düşmanlık Sesi olmuş, toplum
Ya sürekli cız cız cız. Canlının bir hortum bitmeden yeni bir tane geliyor. Çok iyi.
Yırtan gel. Senin kavgan kendin.
Bunlara bakar mısınız? Çok can sıkıcılar cidden.
Saklanacak yer yok. Gerçek su heykel gösterini zor
Güzel.
Ötesine.
Bizim adam base atarsa sorun yok da. Kötü oldu.
Çekil yolumdan.
Ayaküstü Jinx'e bir tane hasat verdim.
Uzak ormanda açığa çıktığında
Yetmiyordu. Yetmiyordu. Skor alamıyorduk. Kan içen bir bitsin, ben size göstereceğim. Şu kan içen bir bitsin. Janna da sağ olsun benim <laughs> önümde duruyor ki şey yapamasınlar. Ee, Jinx'in yetenekleri gelmesin diye. Ama dediğim gibi kan içen bittikten sonra biz bu arkadaşlarla görüşeceğiz.
zaman
Geldim.
veda.
Ah bir de yetenekleri tutturabilsem. Janna kestim onu. Güzelsin Janna. Modu özlemişiz ya. Ah güzel. Tamam, hem bir hasat aldık hem de pozisyonda ölmemiş olduk. Yanımda Janna olması da ayrı güzel. Janna hem beni koruyabiliyor hem de iş gösterebiliyoruz. Bakalım kazanacağız inşallah. Güzel, bu parça geldi.
Afrikanalar dört yanı sarmış.
Kan içene giden başka kimse var mı? Keşke diğerleri de gitse. Rakipte kimse gitmiyor bu arada. İyi haber.
Keskin fırtına.
Çok sinir bozucular ya. Şuna bak. Ama tabii menzilli karakterlerle oynadıkları için bir yerden sonra şansları azalacak. İyi, Janna da bayağı hasat topladı ayaküstü.
Büyükler şekil değiştirir.
Ay iyi ölmedim. Hadi bir base atalım bakalım. Attığı mod çok tatlı. Janna bu pozisyonda bizim hayatımızı güzel kurtarıyor. Da biz botta skor alırken bizimkiler de üst koridorda mı? Bir yerlerde skor veriyorlar. Rakipte güçlenmesini istemediğimiz pikler var. Oo, Lee Sin dört sıfır olmuş. Ama Draktharr build yapıyor. Draktharr build yaptığı için de avantajlı olabiliriz bir yerde.
Ya vazgeçeceksin ya da kılıçtan geçeceksin.
Kassadin geliyor buraya. Güzel. Hadi be. Güzel. Neyse arkada bir skor aldım en azından.
Çok geç kalınmıştı. İki alemde de yok.
Güzel. Jannacım cansın sen.
Keşke
Bakalım dediğim gibi Kaniçen artı Janna kalkanı bence bizi bu pozisyonlarda çok güzel yaşatır. Ya sen delisin Janna ya. Beni o kadar güzel ayakta tuttu ki bu sayede bu kule de alınabilir. Ve benim eşyam da çok hızlı bir şekilde tamamlandı. Artık Kaniçen bitti. Bizim olaylarımız başlıyor arkadaşlar. Bak bunu yüzde sekiz yapmışlar, gördünüz mü? <laughs> Bunu yüzde seksen diye başlatmışlar. Felaket güçlüydü bu yüzden. Aa biz doğmuşuz.
çıkarmayan
Bota tekrar gidiyoruz. Ultimiz kaç saniye bizim? yirmi sekiz saniye. İyi iyi güzel.
gerekeni yapıyor. Saklanacak yer yok. Başka yolu yok.
Ben niye bu kadar yavaşladım ya?
Güzel. İnşallah buna engel olmaya gelen kimse olmaz. Şu Kaniçen'e bakar mısınız bekleme süresi? Ah, basamadım Kaniçen'e. Bak basabilsem çok sık basacağım ve pozisyonların hepsinde ayakta kalacağız. Hiçbir şekilde ölmeyeceğiz. Şimdi bize M R şart, e, bu oyun bazında. M R almazsak Fizz bizi çok rahatsız edebilir. Ve tek karakter için de M R almak zorundayız maalesef. Ölümün dansına falan gidebilirim. Hem can çalmamı arttırır hem de ayakta kalabiliriz diye düşünüyorum. Ya da Civa'ya mı gitsek direkt? Eş ultisi falan da var. Buna gidelim. Civa'ya gidelim.
Yaşayan dünyada mahkum, ölümü
Ha, ben doğduğumu hep unutuyorum ya.
Kesip at! Çelik rüzgar! Seni kendinden kurtaracağım.
Güzel.
Örtünün ötesine!
Güzel. Hadi bakalım. Bu oyunu kazanmak istiyoruz. Adamlar itiyorlar ama.
Şüphelere mahkum. Ruhunu çıkar.
Güzel. Kucağıma düştü adam. Devam, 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 devam. Şuraya biri mi atladı, ben mi yanlış gördüm? Allah Allah. Havadan bir bomba geliyor gibi geldi. Ha, Jinx ultisiydi. Tamam. Yakalandığım şeye bak ya.
Yalanları gerçek.
Çok kötü oynadım pozisyonu. Yapmamam gereken hatayı yaptım. Bak dümdüz üstlerine koştum. Janna zaten bana yakın değildi burada. Şimdi kuşak bitti, tamam mı? Üzerine kana susamışla devam edebiliriz. Dediğim gibi can çalmayı arttırmak çok işimize yarayacak.
Rakip katledildi.
Ah, kesti Fizz burayı ya.
Etmez.
Belki yetişirim.
Her yer masum değilse ne yapar insan?
Ah! E'me geri dönemedim. Kuşağa basıp dönebilirdim aslında. Bu adamlar üç kişi falan burada takılıyorlar. Bizimkiler bu sayede üst koridoru itmişler. Var ki problem yok. Ama Infernal'ı kaptırmayalım. Muhtemelen buradalar. Jinx yetenek atmaya başladı. Oy Kassadin neler diyorsun sen?
Aa, devam.
Tamam, kestiler onları.
İnsanlar
Yok mu buralarda avlayabileceğimiz kimse? Senna'nın bu kostümü ne kadar karanlık yapıyormuş ya. Lee Sin aşağıya düştü. Lee Sin ne alemde? sekiz dört. Hmm, birazcık tehlikeli olabilir. Orada bir Jinx skoru gördüm sanki.
bazen birini
Güzel. Ultiyi bir seviye daha şey yaptık.
savaşman gerekir.
Dedim ya late game'de adamlar düşecek zaten diye. Dönebilir miyim artık? Dönemedim. E yeteneğimizi kötü yerde açmışız. Janna'nın da E'si dönmek üzereymiş. Oy Fizz sıçrayla mıçrayla girdi. Bu da ölür muhtemelen. G G. Sen gel. Seni satabiliriz. Şuradan seni alabiliriz. Tamam. Saldırı gücümü de arttırdım. yüzde seksen sekiz kritiğimiz oldu. Bir kritik eşyası daha alırız. Sonrasında bir ölümün dansı yaparım. Ölümsüz oluruz. Ay kafa attı bizimki.
Acısı
Peş peşe çok ölmeye başladım sanki ha. Oyun birazcık daha takım savaşına dönünce.
yalnızca yarım.
Hasara bak. Tapı mapı itmeye gelen kimse yok adamlardan ya.
Kuşku ve korkunun arasında Azakan
Fizz bir gitti. Fizz'e de bulaşmak istemiyorum şu an. Beni kesebilecek güçte. Adamlar da Xayah A F K'ymış.
Duruma
Bütün oyun niye bot lane'de dönüyor'un cevabı anlaşıldı şimdi.
Azakanla açlıktan ölür.
Korkularından kaçamaz.
Şuna bak, Q yeteneği sürekli dönüyor.
İkide iki.
üç yüz yirmi yetenek hızımız var.
Korkunun adı.
Burada biz de bir savaşa dahil olalım bakalım.
Keskin fırtına. Çelik rüzgar.
Bir şeyler istiyorum ama buralarda çok zor gibi ya. Adamlar çok safe. Ne yaptı? <laughs> Elis de o an böyle bir afalladı. Ne yaptığını anlamadı. Aa, Elis şey burada. Yakalayamadım Fizz'i. Çok ters taraflarda kaldık. Kan içenim var. Yani bas şuna. Kan içene bas artık. Bassam yaşayacağım. İki kişiden çok fazla can toplayacağım. Elim bir gitmiyor o kan içene ya. Ciddi ciddi elim bir türlü gitmiyor o kan içene ya. Yine de keser ki. Gerçi Kassadin ölmez doğru. Burada çalının içerisinde ne güzel saklamıştım elimi. Dönsem iki tane skorumuz var hem de.
Ne büyük saf. Bazen birini kurtarmak onunla savaşmak.
Nasıl kayıt diye kayıt diye kesti bize. Ne aldın? Ha, zırh deşme eşyaları almış. Hadi Kassadin aslanım. Kesemediler. Ah be. Zhonya'sı da yok garibimin. O iyi, sen ultisine gitti. Ben artık çok ölüyorum ya. Ben ciddi ciddi çok trollemeye başladım bak. Yazık kafama. Ah, bir tane daha kritik aldım yanlışlıkla. İhtiyacımız yok. Şu an gidebileceğim eşyalar. Ne alabiliriz? Navori'ye ihtiyacımız yok. Guinsoo saçma olur. Tahsildara gidebilirim bu kritik eşyasıyla. Fena da olmaz diye düşünüyorum.
İnsanlar yalan söyler.
İyi, baronumuz da oldu. Eşi yakalayıp kessem güzel olur. İyi bari. Epeydir bir skor alamıyorduk.
Azakana bahar. Azakana her yer.
Yani öldüremedik sandım ha. En azından dağ ruhu bir cebimizde bulunsun.
Aklına gelecek. Çok geç kalınmıştı. Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bedel. Defol. Elveda.
Yetmedi be. Kaniçen burada güzel tetiklendi. İyi de canlı doldurduk Fizz'den ama işte bak. Neyse şuradan hemen tahsillerimi de alayım. Hatta ebedi yapabilirdik bu noktada. Ebediye gidelim. Üzerine de ölümün dansı. Hı. Şu parçasını alabiliriz. Güzel güzel. yirmi bir karasat yapmışız. dört yüz on saldırı gücümüz var. Biliyorsunuz fazlalık kritik vuruş saldırı gücüne dönüşüyordu bu noktada. O da işimizi kolaylaştırıyor. Q bir otuz üç, W'muz altı saniye düşmüş. E'miz üç nokta bir saniye, ultimiz de on dokuz saniye. Gayet iyi. üç yüz yirmi yetenek hızı, o da yüzde yetmiş altı bekleme süresinde azalma yapıyormuş.
İşte şimdi biraz kişiselleşti. Bir rakip katledildi. Tutku ve korkunun arasında Azakanalar kol gezer. Ruhunu çıkar.
Şuna bak, fazlalık kalkana.
Kılıçlarıma layık değilsin. Yargı. Aradığın sen değilsin.
Yetmedi mi be? Bizimki oyunu bitirmeye çalışıyor ya. Bu hoşuma gitmiyor. G G güzeldi arkadaşlar. Urf modunda Yone de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.